Emekli maaşları düşecek, yeni plan TBMM'ye sunuldu. TBMM'ye sunulan 12. Kalkınma Planı'na göre, emekli aylığı bağlama oranı yeniden düzenlenecek. SGK uzmanı Ali Tezel, emekli maaşlarının düşeceğini açıkladı. TBMM'ye sunulan 12. Kalkınma Planı'na göre, emekli aylığı bağlama oranı, kişilerin daha uzun yıllar çalışmasını teşvik edecek şekilde yeniden düzenlenecek. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, TBMM Plan Bütçe Komisyonu'nda plan ile ilgili sunum yaptı. 12. Kalkınma Planı'nda böylelikle emeklilik yaşı otomatik olarak daha da yükseltilecekken SGK uzmanı Ali Tezel, emekli maaşlarının da düşeceğini açıkladı. Kişilerin daha çok istihdamda kalması sağlanacak. 12. Kalkınma Planı'nda hedefler şöyle. Kişilerin daha çok istihdamda kalmasını teşvik eden, hakkaniyeti ve aktüeryal dengeyi önceleyen düzenlemeler hayata geçirilerek sosyal güvenlik sisteminin mali sürdürülebilirliği güçlendirilecektir. Sosyal güvenlik sisteminde hakkaniyeti ve aktüeryal dengeyi güçlendirecek reformlar hayata geçirilecektir. Aylık bağlama sistemi kişilerin daha çok istihdamda kalmasını teşvik edecek ve mali yük getirmeyecek şekilde yeniden düzenlenecektir. Yaşlı bakım yardımı şartları da ZORLAŞTIRILACAK. Sosyal güvenlik sisteminin mali sürdürülebilirliğinin sağlanması amacıyla emeklilik kriterlerinin belirlenmesinde doğuşta beklenen yaşam süresi artışı ile uyumlu otomatik ayarlama mekanizmalarına ilişkin çalışmalar yapılacaktır. Nüfusun yaşlanmasının sosyal güvenlik sistemi üzerindeki etkilerinin azaltılması için bakım sigortası ve mesleki rehabilitasyon uygulamaları hayata geçirilecektir. Yaşlı bakım hizmetlerinin finansmanı için bakım sigortası kurulacaktır.
Emeklilikte kademeli yaş
Formülü. SGK uzmanı Ali Tezel, yapılması planlanan yeni emeklilik sistemiyle yaş şartının kademeli olarak 70'e çıkarılmasını, aylık bağlama oranlarının ise %25'e düşmesini beklediğini açıkladı. Sosyal güvenlik uzmanı Ali Tezel, planlanan emeklilik sistemiyle ilgili kademeli yaş formülünü yazdı. Emekli maaşları ne kadar düşecek? Yeni planın detaylarının ortaya çıkmasının ardından ise, emekli maaşlarında düşüş mü olacak, ne kadar düşüş olacak sorusu gündeme geldi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan SGK uzmanı Ali Tezel, EYT düzenlemesine ilişkin tartışmalar sürerken ve tamamlayıcı emeklilik sistemi ile ilgili detaylar konuşulurken yeni bir iddiayı gündeme getirdi. Emekli maaşları düşecek. Ali Tezel, yaş şartının kademeli olarak 65 veya 70'e çıkarılacağını söyledi. Tezel, 5 yıllık plan ile 9 Eylül 1999 sonrasında işe girenler için emeklilik kademeli olarak 65 veya 70 olacak, aylık bağlama oranları da %25'e kadar düşürülecek, açıklamasında bulundu. Tezel'in iddiasına göre emekli aylığı bağlama oranları %25'e düşürülecek. Tezel, şu anda aylık bağlama oranı %28, bunu da %25'e düşürecekler. Yani daha düşük emekli maaşı verecekler, dedi.